Merhaba, ben geldim. <laughs> Bugün neden böyle bir şarkıyla giriş yaptım biliyor musunuz? Çünkü geleneksel Türk içeceklerinden birisi olan şerbetten bahsedeceğim. Nesilden nesile iz bırakan Türk mutfağının en önemli özelliklerinden birisi yemek çeşitliliğinin çok zengin olması ve bunu yemek sanatının her dalında göstermiş olması. Bu örnekler arasında içeceklerin de çeşitliliği küçümsenemeyecek kadar fazla. Geleneksel Türk içeceklerine örnek verecek olursak ayran, kımız, boza, salep, şerbet, şurup, şalgam. Bilmem var mı da aklınızda? <laughs> Çok çeşitli. Bugün ben aslında eskisi kadar fazla tüketilmeyen bir lezzet olan şerbetten bahsedeceğim. Osmanlı döneminde çok meşhurmuş biliyorsunuz. Bitki, çiçek, meyve özlerinin baharatla karıştırılması ve bunun bal veya şekerle tatlandırılmasıyla şerbet elde ediliyor. Ta 16. yüzyılın ikinci yarısında Osmanlı döneminde şerbet o kadar meşhur olmuş ki özellikle güllü, menekşeli ve limonlusu sanıyorum 17. yüzyılda yurt dışına İngiltere'ye ihraç edilmeye başlamış. Fakat bu şerbetler böyle sert şekerleme olarak gönderiliyormuş yurt dışına. Bu şerbetler o kadar çok sevilmiş ki sanıyorum 18. yüzyılda vişneli bir şerbet üretilmiş ve bu şerbet hem İngiltere'ye hem Fransa'ya ihraç edilmeye başlamış. Şimdi size duyunca benim çok şaşırdığım bir bilgiden bahsedeceğim. 17. yüzyılda İtalya'da şerbetten meyveli bir dondurma yapılmış ve buna sorbetto adı verilmiş. Sorbetto nereden geliyor biliyor musunuz? Şerbet. Şerbet, sorbetto böyle bir isim bulmuşlar. Ve bu yüzden Fransa ve İngiltere'de meyveli dondurmalara hala sorbe deniyor. Bu sorbe de sorbetto'dan gelmiş. Yani şerbet, sorbetto ve sorbe. Şerbet kültürünün çok zengin olduğu Osmanlı döneminde şerbet esnafı bazı kurallara bağlanmış. Bu kurallara göre yapılan şerbetler gül ve misk aromalı olmalı, ekşi ve fazla sulu olmamalıymış. Şerbetlerde kar ve buz olmalı, kullanılan tas ve kaseler ise temiz bırakılmalıymış gibi gibi bir sürü kural gelmiş. Aslında şerbet bilgisi Divan-ı Lügat-ı Türk'te bulunuyormuş. Hatta şöyle ki en makbul şerbetin gül şerbeti olduğuna dair söylentiler var. Zamanında İngiltere Kraliçesi İstanbul'a bir büyükelçi göndermiş. Bu gelen ilk büyükelçi döndükten sonra hazırladığı raporda sarayda 100 çeşidin üstünde yemek yediğinden ve ona ikram edilen şerbetin ise gül şerbeti olduğundan bahsetmiş. Şerbet tüketiminin ülkemizde ne durumda olduğuna bakacak olursak aslında meyve suları çok yaygınlaşmadan önce soğuk içecek olarak şerbet tüketiliyormuş. Ama şu ana baktığımızda öyle çok yaygın değil bence. Sadece kültürümüzde şöyle bir yeri var. Lohusa şerbetleri, söz kesme nişan törenlerinde ikram edilen böyle şerbetler. Yani ben böyle çok fazla rast gelmiyorum açıkçası ama hala bu kültürü devam ettirenler var. Şerbetin çeşitleri olan bal şerbeti, gül suyu şerbeti, şeker şerbeti, lütuf şerbeti bunların hepsi Mevlana'nın şiirlerinde yer alıyormuş. Şöyle minik bir bilgi vermek istiyorum.
Sirke ve balın karıştırılmasıyla elde edilen bir şerbet varmış. Bu şerbet hem susuzluğu gidermek için hem de hastalıklarda ilaç olarak kullanılmak için yapılıp tüketiliyormuş. Az önce bahsettiğim gibi şu an eskisi kadar yaygın olmasa da Anadolu'nun bazı köylerinde hala farklı otlarla şerbetler yapılıyormuş. En fazla yapılan ve tüketilen şerbetlerin arasında da meyan kökü şerbeti olduğu söyleniyor. Şerbetten bu kadar bahsetmişken son olarak demirhindi şerbetinden şöyle bir minik bahsetmek istiyorum. Demirhindi şerbeti Osmanlı döneminde Hint hurması adı verilen bir bitkinin 40 çeşit baharatla karıştırılmasıyla elde edilen bir şerbetmiş. Ve yine serinletici, iştah açıcı, şifa verici olarak tüketiliyormuş. İçerisinde 40 farklı baharata yer veren demirhindi şerbeti enerji verici ve ferahlatıcı olduğu kadar kan yapıcı özelliğe de sahipmiş. Ve şöyle bir bilgiye rastladım. Halk arasında işte mide ağrıması, mide ekşimesi, soğuk algınlığı gibi sıkıntılarda da demirhindi şerbetinin çok iyi geldiği söyleniyor. Bu videomda Osmanlı dönemine ait has bir tarifle Osmanlı şerbeti yapıp sizlere sunmayı çok isterdim ama henüz beceremiyorum. <laughs> Bu arada demirhindi şerbeti denemeyi çok istiyorum. Eğer önerileriniz olursa lütfen benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşürüz. <laughs>